Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Lütfen dikkatli dinleyin kazanç sistemleri anlamak için. İki kanalda abone olup beğeni atalım arkadaşlar, destek olalım. Ne kadar çok kazanç sağlıyoruz görüyorsunuz. Topluluk bölümünde beğeni atmayı, incelemeyi unutmayın. Açıklama kısmında arkadaşlar bildiğiniz gibi son kazanan videolar var. 100 bin üzeri kazananları sadece ekliyorum oraya. 20 bin, 30 bin, 50 bin onları eklemiyorum. Güzel kazançlarla devam ediyoruz. Ekstra tahmin attım dün arkadaşlar. 3'te 2 yaptık. Dünkü Başakşehir karşılaşması bildiğiniz gibi 0-0 bitti. Ondan önce de 25 bin, 20 bin, 30 bin gibi 2-3 günde o şekilde devam ettik. Ondan önceki zaten kazançları biliyorsunuz. 4 milyon üzeri kazanç sağladık. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi önemli olan yüksek kazanç, her seferinde söylüyorum. Hayatınızın her alanında size lazım olan şey büyük yüksek kazançtır. Tabii ki sabırla devam ettirmeniz gerekiyor sistemi. Her seferinde söylüyorum, önemli olan yüksek büyük kazanç. Ne kadar da çalışsanız her seferinde söylediğim gibi bu kadar büyük yüksek kazanca ulaşamazsınız. Bugün tahminlerimiz ilk yarı arkadaşlar. Seviye 1 olasılık kombinasyonu seviye 1'i bildiğiniz gibi daha önce paylaşımlarda da ilk yarı paylaşımlarında rekor kazanç sağlamıştık. En son 1 milyon 600 yapmıştık bildiğiniz gibi ilk yarıdan. O da yaklaşık bir aya yakın oldu. Seviye 1 bugün atmak istedim. Seviye 1 atıyorum. Toplamda 10 tane karşılaşma var arkadaşlar. Hepsi ilk yarı. Tahminleri birazdan sizlere söyleyeceğim. Olası kombinasyon kazanç sistemi nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? İki tanesini tek olarak seçiyorsunuz. Sabit olarak iki tanesi sabit kalıyor. Bir taneyi farklı yapıyorsunuz. Örnek 1'i 2'yi seçtiniz. Alttan 2 tane 3 tane bir taneyi farklı seçiyorsunuz. O iki taneyi birinci ikinciyi kaldırıyorsunuz. Tekrar farklı maçları seçip tekrar başka yerden maç seçiyorsunuz. Bu şekilde her ikiyi kullanıyorsunuz. Üçlü kombinasyonda. Dörtlü kombinasyonda arkadaşlar 3 tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı oluyor. Aynı şekilde bu şekilde 5'li 6'lı nasıl yaparsanız devam edebilirsiniz. Bugün sistem olarak önerimiz 7, 8, 9, 10 gibi sistem arkadaşlar. Toplam biz öneri olarak 25 misli 4400 yapıyor. 3 milyon 300 bin lira gibi bir rakam veriyor arkadaşlar. Buralara kadar inşallah geliriz. Zaten bildiğiniz gibi seviye 1'deki hedefim her seferinde daha seviye 1'in hedefini kıramadık bildiğiniz gibi. Olası kombinasyonun seviye 2'sini kırdık. 1 milyon üzeri kazanç hedefimiz var dedim. 1 milyon 172 bin onu yaptık zaten. Sizlerle de paylaştım. 4-5 video öncesine bakabilirsiniz. Ve her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Seviye 1'deki hedefim arkadaşlar 5 milyon üzeri kazanç. Onu da inşallah gerçekleştireceğiz. Tabii ki ara ara kazanç olsa da seviye 1'de yine o kazançları tabii ki geçiyoruz. Tabii ki her seferinde söylüyorum arkadaşlar, kasa çok önemli. O yüzden de işte ne kadar basacağınızla ilgili zaten sizlere üye olduktan sonra bilgilendirme yapıyorum. Bu bilgilendirmeler zaten bildiğiniz gibi çok önemli. O yüzden dikkatli dinleyin diyorum her seferinde. Çok pardon. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. 2 gün önce de aynı şeyi iletmiştim sizlere. Şimdi canlı olarak canlı sistemlerde çok değişik şeyler dönüyor. Onun dışında maçlarla ilgili çok değişik şeyler dönüyor. Örneğin son karşılaştığımız arkadaşlar şeyler, onları da söyleyeyim size dikkatli olmanız için. Şimdi maçlarla alakalı şöyle şeyler var. Artık penaltı oluyor mesela. Penaltı gol oluyor. Başka gol olmuyor maçlarda. Örneğin penaltı iptal oluyor, gol olmuyor. Onun dışında penaltı işte verilmeyen maçlar, yani VAR onay vermeyen maçlar aynı şekilde aynı şeye uğruyor. Yani gol olmuyor. Geçen söylediğim gibi bu karşılaşmaları canlıda sakın oynamayın arkadaşlar. Devam ettirmeyin. Devam ettirirseniz de bu sıkıntı yaratır. Bu nedenle de siz oynamazsanız da tamamen tersine döner bu iş. Bu nedenle de buna çok dikkatli olun. Dikkat edin. Onun dışında arkadaşlar çok dikkat etmeniz gereken bir şey. 36 tane dünün karşılaşmalarından maç fark ettim. Samimi şekilde söylüyorum. Bizimle çok ciddi şekilde, yani iddiayla çok şekilde oynuyorlar. Peki nedir arkadaşlar? Şimdi de neye başladılar arkadaşlar? Ev sahibiyle deplasman belli değil. Yani evde mi oynuyor, deplasmanda mı oynuyor belli değil. Ben bunun videosunu burada yapıp aslında burada da atabilirim ama o şekilde tepkiye veya başka bir şeye yol açmak istemiyorum. Kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. ChatGPT veya internetten de araştırma yapabilirsiniz. Her takımın kendi sitesini bulun. Evinde mi oynuyor, deplasmanda mı oynuyor? İyi bakın. 36 tane karşılaşma fark ettim dün arkadaşlar. Bu da oynadığımız tahminlerin tersini getirmeye uğraşı içerisindeler. Tabii ki bunu sizler için söylüyorum. Ben hiçbir veriyle iş yapmıyorum. Bunlar da dikkat çekici şey olduğu için sizlere her seferinde bunu da iletiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki burası kazanç sistemi kanalı. Herhangi bir yorum kanalı değil. Kazanç sistemlerinde bildiğiniz gibi de çok büyük, çok yüksek kazançlar sağlıyoruz.
Bu nedenle de kazanç sistemlerini dikkatle her seferinde dinleyin ve arkadaşlar sabırla devam ettirin. Çünkü önemli olan zaten yüksek kazanç. Her seferinde söylediğim gibi 20 bin, 50 bin, 100 bin bunlar bir şey değil. Bunları zaten buluyoruz arkadaşlar. Tamamen kasaya bağlı olarak her seferinde söylüyorum. Mesela olasılık kombinasyon sisteminde de ve diğer sistemlere de aynı şekilde sabırla devam ettirdiğiniz sürece arkadaşlar her zaman büyük, her zaman yüksek kazanırsınız. Bu arada bugün itibariyle işte bildiğiniz gibi süper üçlü üyeliği, gol, ekstra gol üyeliği, bunların üçü birden tamamen arkadaşlar değişiyor. Olasılık kombinasyonu son günüydü zaten, değişikliğe uğrayacaktı demiştim. Salı günü itibariyle de başlayacak demiştim. Videoyu dinleyen arkadaşlar zaten bunu ikinci kez duymuş oluyor. Bugün itibariyle de değişiklik yaptım. Bu nedenle de artık bundan sonrası arkadaşlar uçacağız. Yani gerçekten çok ciddi beklentilerimiz var. Bu beklentileri de bu sezon herkese farklı olarak yüksek olarak kazandırmaya devam edeceğiz. Üye olan yeni arkadaşlar, gelen arkadaşlar da şu an mesela ben tavsiye olarak yüksek gruba mesela belirli bir kısmınla yüksek gruba tavsiye ettiğim şu anda mesela 8 kişinin tamamı arkadaşlar milyon üzeri kazanç sağladı. Her seferinde söylüyorum. Hani bazı arkadaşlar var işte hocam 30 bin, 30 bin, 50 bin, 50 bin nasıl oynayacağız? Arkadaşlar öyle değil. Her seferinde söylüyorum. Belirli bir kasa var. Örneğin ki belirli bir kasayla önce 250-500 başlıyorsunuz. Kazandıkça arttırıyorsunuz ve yüksek çıktığı zaman da diyorum ki mesela sizlere üye olduktan sonra bugün yüksek çıktı, kasanızı 1000 TL'den, 500 TL'den, işte 1500 TL'den, 2500 TL'den 5000 TL'ye kadar rakam söylüyorum. Bu kadar kuponu 500 5000 TL'den veya 2500 TL'den tavsiye miktarıdır diyorum. Ve bu tavsiye miktarına göre diyorum ki bu kadar kazanç oldu. Yani sonuç itibariyle maçlar geldi mi, kazandı mı, kazandı. O kadar kazanç oldu mu, oldu. Hani var ya geçen mesela bir arkadaş işte yazmıştı, üye olan bir arkadaş. İşte hocam siz 100 TL'den hesapladınız, ben 20 TL'den oynadım çılgın oranı diye. Yani bununla alakalı her seferinde söylüyorum. Tamamen ben oynama miktarıyla alakalı her seferinde söylediğim gibi değerlendirmek çok önemli. Bunun da önemini her seferinde sizlere anlatıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, daha önceden bahsettiğim gibi her seferinde tekrardan söylüyorum. Kazanç sistemlerinde önemli olan yüksek büyük kazanç ve söylediğim gibi her zaman ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı çalışmalarımız var matematiksel. Sadece bu iş değil, farklı işlerle de uğraşıyoruz arkadaşlar. Farklı sitelerin işlerini de yapıyoruz vesaire. Yani Bununla alakalı çok farklı işler yapıyoruz. Hiçbir şekilde veriye bağlı olmayarak çalışıyoruz. Maç yorumu kanalı değil. Her seferinde söylediğim gibi maç yorumu yapan arkadaşlar işte izliyor, takımı biliyor vesaire. Bunlarla alakalı da genel bilgilendirmeye bakıyor. Maçı izliyor. Ona göre de bir maç yorumu yapıyor. Böyle olur, şöyle olur. Bizimki tamamen farklı arkadaşlar. Bunu tekrardan neden söyledim? Yazan arkadaşlar var. Neden maçları yorumlamıyorsunuz diye. Bununla alakalı ben sadece tahminleri bildiğiniz gibi şu tercih böyle, bu tercih böyle şekilde tahminleri sizlere sıralıyorum. Bu da bu şekilde bunu da iletmek istiyorum. Şimdi her seferinde önemli olan yüksek kazanç, dediğim gibi bunun kıymetini kazanınca anlıyorsunuz. Zaten büyük kazanç sağlayanlar için de yavaş yavaş da veya ilerleyen zamanda da aynı şekilde işte üyeliğini her seferinde söylediğim gibi ilk haftadan sonra aylık alın veya baştan aylık alın ve en azından bir ayı genel olarak görmüş oluyorsunuz ve ne kadar genel kazanç sağlamış olduğunuzu da görmüş oluyorsunuz. Bunun da çok önemi var arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar da çılgın oranda da tamamen arkadaşlar, bazı arkadaşlar 200-200 basmış, 300-300 basmış. Bunu da her seferinde söylüyorum. İlk baştan 20 TL'den başlayın. Kazanç sağladı. Ne kadar kazanç sağladınız? 200-300. Bu 200-300'den sonra 100 TL'den oynarsınız. Sonuç itibariyle çılgın oranda günlük 30, bazen 40, bazen 45, pardon en son 46'ya çıktık. 46'ya kadar kupon gönderildi en son. Ama normalde 15 ile işte 25-35 arası gibi gidiyor geliyor. Hafta sonları genelde işte 35'e 40'a çıkıyoruz. O önemli olan onların içinden de o kadar rakamı bile kurtaracak artık kuponlar da var. Yani ilk yarı da artık işte ilk yarı 1.5 üst, ilk yarı da atacağız. Bu da ne olacak arkadaşlar? Arada işte 5-10 kupon o şekilde olmuş olacak. En azından oynadığınızda bir yandan çıkarmış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar ekranda toplamda 10 tane tahmin var. Bu 10 tane tahmini sizlere sırasıyla söylüyorum. Hepsi ilk yarıdır. Nasıl oynayacağınızla alakalı da söylemiştim arkadaşlar. 2 sabit bir farklı olacak şekilde devam ediyorsunuz. Kupon yaparak istediğiniz kadar kupon seçimi yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi %91 tahminleri hepsi, %99 olan tahminleri üyelere gönderim yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar tahminleri baştan Vizing maçından başlıyorum, aşağıya doğru okuyorum. İlk yarı 1 arkadaşlar, Vizing karşılaşması. Ondan sonrası normal ikinci, üçüncü gibi devam edeceğim. İlk maç ilk yarı 1 arkadaşlar. Biraz evvel de söyledim. İkinci maç ilk yarı 1. Üçüncü maç ilk yarı 2. Dördüncü maç 0 ilk yarı. Beşinci maç ilk yarı 2. Altıncı maç ilk yarı 0.
7. maç ilk yarı 2, 8. maç ilk yarı 1, 9. maç ilk yarı 0, son karşılaşma ilk yarı 1 şeklinde. Toplamda arkadaşlar 10 tane tahmini sizlere ilettim. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bahsettiğim gibi kuponları iki sabit bir farklı yaparak üçlü kombinasyon, bugün hepsini üçlü kombinasyonda yapabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar oranlar yüksek. Bu nedenle de daha yüksek oranlı kazanç sağlamış olursunuz. Daha çok riske girmek istiyorsanız dörtlü, beşli de ayrı olarak yapabilirsiniz. İçinden seçip kendinize göre de nasıl yapmak istersiniz o şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda 10 tane tahmini sizlere ilettim. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak bildiğiniz gibi yeni sistemde başladı artık. Ekstra gol üyeliğimiz var. Ekstra gol üyeliği 1 veya 2 tercih olarak gönderim yapılıyor. Eski sistemde işte eski kale tahmini mi gibi diye soran var. Arkadaşlar kale tahmini farklıydı. Yani işte karşılıklı gol var veriliyordu. 2.5 üst vesaire. Bu öyle değil, daha yüksek oranlı arkadaşlar. Yani 2.5 üst kalkıp 2.5 üst vermiyoruz. Karşılıklı gol var vermiyoruz eskisi gibi. Bu nasıl tercihler veriliyor? Zaten sizlere de paylaştığım ekstra gol üyeliğine tamamen aynı. Yani MS1 tahmini veriliyor atıyorum. MS işte 2.5 üst, MS 3.5 üst veya MS 2.5 üst, 3.5 üst direkt olarak veriliyor. Bu şekilde de kasa kontrol yöntemi de artık ilk yarıda 25. dakikada arkadaşlar başlıyor. 25 dakikada işte ilk yarı gol olana kadar kasa kontrolü de yapıp oynayabiliyorsunuz. Şu anda güzel gidiyor, güzel devam ediyor. Aynı şekilde arkadaşlar değişiklik yaptık. Bildiğiniz gibi bütün üyeliklerin de tamamı değişti. Bugün artık seviye atladı. Bu seviye doğrultusunda da ilerleyen zamanda da daha farklı tahminler, işte tercihler de çıkacak. Arkadaşlar ikinci üyelik olarak bildiğiniz gibi süper üçlü üyeliğimiz var. Bir kasa, bir kale, bir yüksek oran tahminiyle 3 tane günlük tahmin gönderiliyor. Zaten 2'den 1 dün 2'den 1 kazanç sağladı. Mesela bir arkadaşımız 10.000 10.000 2 tane 20.000 basmış 2'den 1'e. Tamamen tercih meselesi, tamamen kasayla alakalı, tamamen bizim tavsiye ettiğimiz rakam 1000 lirayla 5000 lira arasıydı. Tamamen pardon 500 ile 5000 arasıydı. Kendi kasasına göre herkes oynadı. Bu tamamen kendisini ilgilendiren ve kendi kasasını ilgilendiren bir durum. Gelse de gelmese de. Şimdi o şekilde de tahminler oluyor arkadaşlar. Yani 2'den 1, 1'den 2, 1'den 0 gibi süper üçlü de oluyor. O da haftalık 7500 TL arkadaşlar. Bu şekilde yeni sisteme de dahil olmak isteyen arkadaşlar Bu şekilde değerlendirme yapabilir üyelik olarak. Onun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemimiz var. Bildiğiniz gibi seviye 1 yeni başladı. Bugün de sizlere paylaştığım ilk yarı 1 ve ilk yarı üst tahminleri oluyor. Genelde ilk yarı 1 var tahminleri oluyor. Yani yüksek oranlı tahminler gönderiliyor. Seviye 1 fiyatı arkadaşlar haftalık 35.000 TL. Onun dışında olasılık kombinasyon seviye 2, yani alt üst var yok seçimlerinden oluşan kombinasyonumuzda, olasılık kombinasyonumuzda haftalık yine aynı şekilde kampanyalı 15.000 TL'den devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Hani en sonda paylaştığımız şu anda 4 milyon 150 bin lira gibi bir kazanç sağladı. Biliyorsunuz ki seviye 2 olasılık kombinasyon. Tamamen hani biraz evvel bahsettiğim şeyi devam ettireyim kısaca. Kasa olarak hani söylendikten sonra fazla basıyorsunuz. Kazanç sağladıktan sonra zaten o kasayla devam ediyorsunuz. Yani yüksek çıkan tahminler olduğunda genelde yarısı falan maçların geliyor. Yarısı geldiğinde de zaten bildiğiniz gibi her gün kazanç sağlamasına gerek yok ve bütün tahminlerin tamamının kazanmasına gerek yok. Belli sayıdaki maçlar geldiği zaman zaten kazanç sistemlerinde, olasılık kombinasyon sisteminde kazanç sağlıyorsunuz. Onun dışında da olasılık kombinasyon sistemi olarak ve diğer sistemlere de aynı şekilde. Örneğin 4 gün başarısız olduk mesela Süper Üçlü'de. 5. günde aynı şekilde 2 tane işte hem ilk yarı hem de 2'den 1 maçımız gelmiş oldu. Tek tercihti. Bütün işte haftayı, kasayı hepsini kurtardı. Herkes de üyeliğini baştan yeniledi. İşte her seferinde söylediğim gibi önemli olan arkadaşlar üyelik sürecinde birinci hafta, ikinci hafta hani ve diyorum ya her zaman aylıkta alabilirsiniz. Aylık olarak genel olarak görmüş olursunuz. Arkadaşlar onun dışında üyeliğin dışında son üyelik olan çılgın oran var. Çılgın oranda seviye 2. Seviye 2 üyeliğimiz arkadaşlar bildiğiniz gibi daha yeni onda da rekor sağlandı. Yaklaşık 2-3 gün evvel bildiğiniz gibi onun da yaklaşık 35 36 kupondan 14 tane kuponla ilk yarı MS vesaire skor gibi yüksek oranlarla 7 milyon üzeri kazanç sağladık. Topluluk bölümünde de zaten paylaşımları yapıyoruz. Bazı kuponları gösteriyoruz orada. Onda da zaten bildiğiniz gibi 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Her zaman bahsettiğimiz gibi haftalık 40.000 TL ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, üyeliklerde genel olarak kazanç sistemi üyeliğimiz hiçbir şekilde Net olarak şunu söylüyorum. Hiçbir şekilde maçların hiçbirisi %100 diye bir şey yok. Kazanç sistemlerini zaten takip ediyorsanız dünya çapında hani ben bazen görüyorum işte en iyisi benim, en çok ben kazandırıyorum diyen arkadaşlar da var. YouTube kanallarında bazında dünya çapında benim kadar iyi kazandıran yok diyen arkadaşlar da var. Şimdi herkes kendine göre kazanç sağlıyor olabilir. Doğru da olabilir. Kazanç sağlıyor da olabilir. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Bizimki kazanç sistemleri ve maç yorumuyla alakasız, sistemlerle alakasız bir şey olduğu için genel olarak bizim kazanç sistemlerinde bizim kadar dünya çapında kazanç sağlatan yok. Kazanan vardır ama kazanç sağlatan yok arkadaşlar. Bu kadar yüksek kazanan da yok. Çok büyük kazançlar sağlıyoruz bildiğiniz gibi. Yani daha yeni 1 milyon 172 bin lira kazanç sağladık. Ondan önce 500 bin kazandık, 300 bin kazandık. Son geçmiş videolara bakabilir, gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Tek tek bir önceki videodan zaten paylaşımlarda da ekranda da atıyorum. Gerçekliğini kontrol edebilirsiniz diyorum. Şimdi bunun dışında arkadaşlar bildiğiniz gibi açıklama kısmında iki kanalında linki var. İki kanalında abone olabilirsiniz. Videoları inceleyebilirsiniz. Onun dışında aynı şekilde Telegram'la Instagram'ın linkleri var arkadaşlar. Üyelik için oradan yazabilirsiniz. Arkadaşlar sadece o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Zaten artık 940 tane videomuz olmuş. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her şey gözünüzün önünde. Kanıtlı kazanç sistemi zaten hep kanıtlı olarak attık. Hepsi de zaten belli. Soracağınız zaten bir şey yok. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. O an, yani o an üye olacaksanız. Onun dışında arkadaşlar aynı şekilde ödemenizi yaptıktan sonra size bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler de gece otomatik olarak sizlere gönderiliyor. Bu şekilde arkadaşlar sistem otomatik devam ediyor. Ekstra tahmin de gönderiyoruz. Şimdi yeni sisteme başladık. Ekstra başarısız olursa gönderim yapacağız. O da bir tane. Hani günlük çünkü belirli sayıdaki maç yapıyoruz arkadaşlar. Her gün bütçe belli. Bütçeyi aşmıyoruz. Gelse de gelmese de her seferinde söylediğim gibi önemli olan arkadaşlar günlük sisteme uyup hiçbir şekilde başka bahis yapmadan devam etmeniz. Bu şekilde yaptığınız sürece sisteme bile girmeyin arkadaşlar. Hani maçları takip edebilirsiniz. Ona bir şey söyleyemem ama aynı şekilde bunu siteden yapmak yerine herhangi bir yerden bunu takip edebilirsiniz. Maçları ne oluyor ne bitiyor diye. Tabii ki o da Bazı arkadaşlar hiç takip etmiyor. Onun dışında arkadaşlar sadece çekim yapacağınız rakam kalıyor. Size gönderilirse bankadan tekrar atıyorsunuz. Aynı şekilde o gün kazanç sağladınız, hepsini çekiyorsunuz. Hepsini çektikten sonra ertesi günkü atıyorum 3000 lira, 4000 lira ne kadar kasayla oynayacaksanız, atıyorum 1500 lira yeni başlıyorsanız bu şekilde arkadaşlar devam ediyorsunuz. Günlük sabit. Onun dışında da başka hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Düzenli şekilde devam ediyorsunuz. Zaten her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek büyük kazanç. Büyük kazanç sağlamayanlar da her seferinde devam ettirdiği sürece her zaman yüksek büyük kazanmıştır. Bunu da asla unutmayın. Zaten kazançları da görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün de inşallah seviye 1 olasılık paylaştım. İnşallah bugün de güzel kazanç olacağını düşünüyorum. Eğer arkadaşlar olmaz ise, yani tahminler kötü giderse ekstra gol var biliyorsunuz ki 2'de 2 yaptık son paylaşımımız hariç. Son paylaşım dışında da size ekstra video olarak atacağım. Eğer tabii ki olasılık başarısız olursa onu da bildiğiniz gibi istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. O da zaten bizim arkadaşlar bahsettiğimiz gibi zaten bahsettiğim gibi ekstra gol üyeliği zaten. Ekstra gol üyeliğinden atıyorum. Onu da zaten üyelik sistemini aynı şekilde fiyat bilgilendirme hepsini yaptım sizlere. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar sadece üyelik için yazın. Onun dışında rahatsız etmeyin. Bildiğiniz gibi her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kısaca üye olmak istiyorum diyorsunuz. Her şey zaten kanıtlı, bakabilirsiniz. Yeni geldiyseniz izleyebilirsiniz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi o an yapıyorsunuz. Bilgilendirme ve tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler de aynı şekilde 12 ile 6 arası gece gönderim yapılıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Destek olalım. İki kanala da topluluk bölümünde beğenmeyi unutmayın. Sadece bu arada teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. İster teşekkürler, ister işte emeğin için teşekkürler gibi yorumu kabul ediyorum. Onun dışında herhangi bir yorumu onaylamıyorum. Ondan yorumlarımız yok arkadaşlar. Bunun için çok bir önemli değil benim için. Bu nedenle arkadaşlar sadece bunu yazan arkadaşlara teşekkür ederim. Sadece eğer yaparlarsa da teşekkürler yorumu yapan arkadaşlara da beğeni atıyorum arkadaşlar. Kazanç Sistemi kanalıyız. Bu nedenle de bu şekilde devam ettiriyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.